Hayati Başkan sözünü tuttu, verdiği sözü tuttu.
Çiniyeri köyünde vatandaşların uzun zamandır beklediği düzenleme gerçekleştirildi. Çevre sakinleri Başkan Okuroğlu'na ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
İzmir Büyükşehir Belediye'mize, Tire Belediye'mize, başkanlarımıza her şeyde teşekkür ederiz. Bir te- teşekkür bir borç biliriz.
Seçim döneminden bu yana üretim yollarının iyileştirilmesi konusundaki kararlılığını her fırsatta dile getiren Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Çiniyeri mahallesinde uzun zamandır beklenen düzenlemeyi gerçekleştirdi. Seçim döneminde Başkan Okuroğlu ile görüşen köy sakinleri, köyle bahçeleri birbirine bağlayan yolu derenin bölmesi sebebiyle ulaşımda zorlandıklarını ve ilgili noktaya çözüm istediklerini belirtmişlerdi. Merkezde ve kırsalda üretim yollarında İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte büyük çapta düzenlemelere imza atan Tire Belediyesi, Çiniyeri mahallesindeki düzenlemeyi de programa alarak tamamladı. Tire Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ve İZSU Dereler Müdürlüğü ekiplerinin hızlı çalışmasıyla tamamlanan geçiş sayesinde bölgede yaşayan üreticilerin ulaşımı daha rahat ve güvenli hale geldi. Mahalle muhtarı ve çevre sakinleri Başkan Okuroğlu'na ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
Soğan tarlasını çalışıyordu. O gün telefondan başkanımızı aradım. Ben söyledim, kendi şikayetlerimi söyledim. Çaydan sorumluyuz, geçemiyoruz dedim. Görüntülü başkanımızı aradım. Ben derdimi anlattım başkanımıza. Ben köprü istiyorum dedim. Çay geldi dedim, geçemiyoruz biz, mahsur kalıyoruz. Öbürü yakıdı dedim. Çocuğum çalışmaya gidemiyor dedim. Sağ olsun başkanım söz verdi. Söz verdiği gibi köprümüzü yaptı. Seçimden önce söz verdi, sözünü tuttu.
Burası mahalle yolu. Bütün yolların birleştiği yer burası. Kaç seneden beri söyleniyordu. Bu, bu sene oldu yani. Te- teşekkür ederiz her şey için. Problem vatandaşların dereden geçmeleri yoğun, zordu yani. Dere kuvvetli geliyordu kışın, kış aylarında. Geçim sıkıntılıydı yani. Velhasıl bu, bu durumda her şey sorunumuz çözülmüş oldu. Şu konuda, bu yapılan işlemde İzmir Büyükşehir Belediye'mize, Tire Belediye'mize, başkanlarımıza her şeyde teşekkür ederiz.